Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle beraber G M M bir oynuyoruz. iki çıktı. Dün akşam ya da iki gün önce falan çıktı. Oyun hatalı olduğu için fazla oynanmıyor. <clears throat> Biz C S V birden devam edeceğiz. C S V iki videosu gelecek. İlk o shorts videomuz çok izlenmiş. Biraz da beğeni atsanız sevinirdik. Ama olsun. Evet. Başlıyorum. Hep bunu atıyoruzdur. Başka bir şey de atak. Icebox'ta açak. Açtık, hadi bakalım. İlk bir jet deneyeceğim. Sonra Reyna. <coughs>
Cool. Let's go.
Aldım jet'i. Hadi bismillahirrahmanirrahim.
Maybe if we kick their asses hard enough, they'll stop bothering us.
Vandal, Şerif. Okey. Arkadaşlar ben şeyi açmayı unutmuşum. Bekleyin beş dakika. Evet tamam arkadaşlar. Şu dokunmaları açtım. Gidene yanıyorsa kalbimi açtı ya. Nasıl adamların base'e geldik. Oğlum dur lan, botları açmayı unutmuşuz. Heh, açtık. Yaraya yaraya. Eğime gel be, bok gibi eğim var.
Maybe if we kick their asses hard enough, they'll stop bothering us.
Şimdi <clears throat> bunda spike kurma yok ama ikide var da ikiye de oynarız isterseniz. Video bir otuz kırk beğeni alsın. C S V ikiyi de oynayacağım. Spike kurma falan var. Raze var. Şu süre bitti mi bitiyor. Oyun bitirmiyor da kendisi. Bir bitiyor. Aha. Nasıl ölmüyor ya?
Maybe if we kick their asses hard enough, they'll stop bothering us.
Aim'im çöp. Biraz vandal kullanacağım. <clears throat> Sabah olduğu için konuşamıyorum. Ya aim'e bak ya, aim çöp. Aim çöp, harbi çöp, harbi çöp. Bu aim'le zor.
Maybe if we kick their asses hard enough, they'll stop bothering us.
Benim yenmem biraz ama yeneceğiz. Ba aha. Ya biraz arkalayacak mı yok. Aha adam, hadi bir kill. Aha, iki kişi aldım.
Bye. There you are, you little shit.
İyime gel. Bunu da short videosu yaparım. <laughs> Görmedim ha. Tek mermiyle kafa atabilir miyim? Yakın geçti, yakın geçti. Altıma sıçtım. Ay, bela attık.
Yikes.
Enemy killed.
Oh lan.
Maybe if we kick their asses hard enough, they'll stop bothering us.
Bir ses verdik. Hadi. Gelin. Arkadaşlar bu kayıtta olduğumuz için kasıyor. Normalde kasmıyor. Fazla kasma yok yani. Öyle minimal. Şimdi aha. yirmide bitsin arkadaşlar. Oh be, görmedim ya.
Maybe if we kick their asses hard enough, they'll stop bothering us.
Arkadaşlar, <clears throat> arkadaşlar bu videoyu izleyenler, isteyenlere link atacağım. İstiyorsanız yorumlarda belli edin.
Enemy spotted.
Yani yirmide biter. Şu an biz Jetiz, kırmızılarız. Şu üstte. İki tane daha sayı aldım mı bitecek. Çünkü video tam çok uzamasın. Oğlum kilimi çalıyor. Hadi. Son kill. Hatta ben bir tane alan bitsin. Oh be.
Maybe if we kick their asses hard enough, they'll stop bothering us.
Ben bir tane alayım bitireyim. Bak burada bir tane bug var. Şarjım da azalıyor ya.
Maybe if we kick their asses hard enough, they'll stop bothering us.
Çok kasmaya başladı.
Who? Maybe if we kick their asses hard enough, they'll stop bothering us.
Tam durum ben tek yeni açıp geliyorum. Evet açtım. Bin haritası mıydı neydi öyle bir harita açtım. <coughs>
They have no idea how heartless I am. Enemy's nothing special.
Oo bak bu harita da güzel.
Still human. Still mortal.
Körümüzü de aldık. Burada daha güzel oynamaya çalışacağım. Reyna iyi bak. Reyna da iyi. Seni alacağım. Kör attım. Jet'i körledim. Körledim Jet'i.
Pathetic.
Aha Jet. Ah be yapma. Ah. Bizim adam olmuş. Bunu fazla uzatma. on beşte bitsin. Video çok uzun olur. O şeyi short videosu yapmayı unutmayacağım. Bu Reyna bizim de değil mi? Önceki el unuttum. Aha.
Oha, görmeden vurdu.
This enemy is nothing special. Still human. Still mortal.
Çağlak daha hızlı gidelim. Arkadaşlar bu videoya dediğim gibi otuz kırk beğeni gelsin. Aha. Silah yerini arıyorum. He. Arkadaşlar böyle videolar gelecek. Tek C S V değil bu arada, onu söyleyeyim. G T A San Andreas. G T A San Andreas'ı Ahmet çekecek. Ben Yusuf. <clears throat> G T A Sa'yı Ahmet çekecek. Ben de bunları işte C S V, Among Us da gelebilir. Brawl Stars da gelebilir. İstediğiniz oyunları yazın mobil. Ama bunların üzerinde olacak. Farklı bir oyun keşfedersek Ahmet'le V S atacağız. Hatta Ahmet'le C S V V S'si de gelecek. Ahmet'le C S V V S'si de gelecek. Dediğim gibi. <clears throat> Sizce kim alır? Bence Ahmet'in oynayışını görmediniz ama Ahmet de bir kere çeker. Görürsünüz. Ya da on ikide bitsin ya. Video fazla uzayınca kimse izlemez. Şimdi hadi oğlum. Son üç kişi var arkadaşlar. Ya dediğim gibi fazla bağıramıyorum. Hafta işleri bağırıyorum. Çünkü evde yalnız oluyorum.
This enemy is nothing special.
Şimdi evde yalnız değilim.
Still human. Still mortal.
Bu arada aim'im kötü bu arada, onu söyleyeyim. Aim'im kötüsü de yorumlarda belirtin, aim'im sizce iyi mi? Ben bana göre kötü. Son kill. Hadi ben alayım bunu. Hadi ben alınca bitsin yine. Abi almam imkansız ki adamlara bak.
This enemy is nothing special. Still human.
Hadi ben alayım bir tek.
Still mortal.
İşte ben hiç kill almadım ki bizim arkadaşlar.
Pathetic.
Evet arkadaşlar, bu tarz videoların gelmesi için bilmiyorum, beğeni gelmesin. Beğeni on on beş beğeni gelsin yeter. Fazla istemiyoruz. Ama söylediğim gibi ne yapacaktım? Hadi arkadaşlar, kendinize iyi bakın. Görüşürüz man.